Sevgili üreticiler, bu bölümde size buzağı bakım beslemesinden bahsedeceğim. Şimdi size örnek olarak bu buzağımızı göstermek istiyorum. Bu buzağımız yaklaşık üç saat önce doğdu. Bir düve buzağısı kendisi. Kendi düvelerimizden. Doğuma hiç müdahale etmedik. Hatta arkada bir buzağı daha var. O erkek bir buzağı. Çok daha iri, yaklaşık elli kilo ağırlığında. Bu kırk kilo ağırlığında dişi bir buzağı. Kesinlikle doğum esnasında hayvanlara müdahale etmiyoruz. Doğal bir doğum süreci yaşıyor hayvanlarımız. Doğumun ama tamamen takip ediyoruz. Veteriner hekim arkadaş veya işçiler bunu takip ediyoruz. Neden takip ediyoruz? Doğal olarak buzağı yanlış konumda gelebilir. Mutlaka ona müdahale etmek için bakıyoruz. Ama biz bunları emaresini bildiğimiz için, hayvanın hareketleri ne anlama geldiğini bildiğimiz için uzaktan seyrediyoruz veya kameralarla takip ediyoruz. Buzağımız doğduktan sonra ineğimiz veya düvemiz doğumdan sonra doğal olarak hayvanı yalama içgüdüsüyle yalamaya başlıyor. Yalamayan, kurutmaya çalış, çalışmayan hayvanlarımız çıkıyor mu? Çıkıyor. Çok az, nadir de olsa. Ama o yalasın diye herhangi bir müdahalede de bulunmuyoruz. Bazı uygulamalarda tuz falan attıklarını falan gördük. Öyle uygulamalar falan tasvip etmiyoruz. Genelde yalayıp kurutuyorlar. Bu buzağımız doğduktan sonra yarım saat, duruma göre bir saat annesinin yanında kalıyor. Detaylı bir şekilde hayvan onu yaladıktan sonra bütün fizyolojisi buzağının çalışmaya başlıyor. Solunumu normale giriyor. Kan dolaşımı, kan basıncı normale giriyor. Yalama hayvanın kurutması anlamına geliyor ama anne buzağı hayata, hayatın başlangıcına hazırlaması anlamındadır aslında.
Daha sonra biz buzağımızı alıp gördüğünüz gibi kuru bir ortama getiriyoruz. Sap üstüne yatırıyoruz. Altında bunun e, özel bir yataklık var. Burada buzağımız yaklaşık olarak beş gün kalıyor. Bu buzağımız sabah pardon yaklaşık üç saat önce doğduktan sonra iki saat içinde sordum, üç buçuk litre kolostrum içti. Yani biz burada bir sınırlama yapmıyoruz. Kolostrumu hayvanın içebileceği miktar veriyoruz. Ve kendiliğinden emdi. Hatta görüyorsunuz şu anda ilk bağırsak temizle e, mekonyumu atmakla meşgul buzağımız şu anda. Yani aldığı e, sindirim faaliyetleri başlamış oldu. altı saat içinde biz bu hayvanımıza tekrar kolostrum ikram ediyoruz. Bir iki litre daha, iki buçuk litre daha içebiliyor. Bazıları içemeyebiliyor. O zaman e, biz özel bir e, şey yardımıyla, sonda yardımıyla biz bu kolostrumu kendimiz veriyoruz. Yani verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tamamen amacımız doğal bağışıklık. Düvelerde ilk doğumda annesinin kolostrumu yanı sıra ben ikinci, üçüncü, dördüncü doğumu yapmış ineklerden aldığım ve onları dip frizde dondurup sakladığım kolostrumlardan da eritip ısıtıp, tabii onu da direkt kaynar suya sokmuyoruz. Normal bir e, sıcaklıktaki suda eritiyoruz. Daha sonra e, optimum ısıya getiresiye kadar otuz dokuz kırk dereceye kadar yavaş yavaş ısıtıyoruz. Onu da buzağıya veriyoruz. Sebebi birkaç doğum yapmış bir inekte dolayısıyla immün, e, ağzın içindeki immünoglobulin sayısı veya miktarı, kalitesi daha yüksek oluyor. Ve buzağımızdaki doğal bağışıklık daha yüksek seviyeye çıkıyor. Buzağımıza herhangi bir ilaç, antibiyotik, herhangi bir şey uygulaması yapmıyoruz. Göbek kordonunu dezenfekte ediyoruz. Ondan sonra kendi haline bakıyoruz. Gördüğünüz gibi e, buzağımız son e, şey mekonyumlarını çıkartmakta. Şuradaki buzağımız da bir düve buzağısı. Yaklaşık olarak üç gün önce doğdu, erkek bir buzağı. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı, çok hareketli. Beşinci günden sonra burada hayvanımızı buzağı bakım ünitemize götürüyoruz.
Buzağı bakım ünitemizde biraz sonra size detaylı şekilde anlatacağım. Teşekkür ederim. Sevgili üreticiler, şu anda işletmemizde buzağı bakım besleme ünitesindeyiz. Buzağı bakım beslemenin birçok metodu, yolu var. Biz de onları denedik. Ama şu anda uyguladığımız sistemi anlatacağım ben size. Uygulananlardan da bahsedeceğim. En iyi diye ayırt etmeyeyim de hani bu bizim gibi bir e, ölçüde büyük işletmeler için işçiliği ortadan kaldırma avantajı sebebiyle biz orada da göreceğiniz üzere serbest dolaşan, serbest besleme sistemini içeren buzağı besleme yöntemini uyguluyoruz. Burada buzağlarımız beşinci günden itibaren yetmişinci güne kadar burada kalıyorlar. İki gruptan oluşturuyoruz burayı. Başlangıçtaki bölümde otuz otuz beş gün arası otuz otuz beş güne kadar orada kalıyorlar. Daha sonra da yetmişinci güne kadar burada besliyoruz. Buzağlarımızda burada süt, buzağı başlangıç yemi, büyütme yemi ve ikinci bölmemizde otuz günden sonra da kaba yem olarak kuru ot ve yonca karışımı vermekteyiz. Ve tabii önlerinde sürekli temiz su bulunmakta. Burası güneye bakan bir işletme. Önü tamamen açık. Ama önümüzde bir çadır sistemi var. Sadece çok soğuk havalarda çadırı çekebiliyoruz. Üzerimiz kapalı. Burada bahsetmek istediğim en büyük farklılık, altta ızgara sistemi mevcut. Plastik ızgara sistemi. Bunu döşetme sebebimiz günlük olarak yıkama yapıyoruz burada. Dolayısıyla dışkıyı hemen uzaklaştırabiliyoruz hayvanın altından. Dışkıyı uzaklaştırmamızın avantajını biliyorsunuz. Hayvanlar daha sağlıklı, daha kuru, daha temiz. Buzağlarımızı görebilirsiniz. Burada en önemli özelliklerden birisi besleme. Beslemede biz süt kullanıyoruz. Tabii bu sistemimizde mama da kullanılıyor. Mama kullanan işletmeler de olabilir ama ben sütü tercih ediyorum. Yani sütle mama arasındaki farkı gördüm. Mama da hayvanın sindirim sistemi daha hassas oluyor bence. Doğal bağışıklığı biraz daha düşük olabiliyor. En büyük sorunumuz olan ishale hayvanlar daha yatkın olabiliyor. Benim kendi görüşüm. Bu görüşümün aksini söyleyenler olabilir, saygı duyarım. O da farklı bir şey.
Benim buradaki uygulamam beşinci günden itibaren hayvanlar kendi içlerinde de gruplandırılmış gün olarak. Gün olarak şöyle gruplandırma sonucu diyelim ki beş ila yirminci gün arası yedi litreye kadar süt içebiliyorlar. yirmi ile otuz beşinci gün araları dokuz litre. otuz beş ile kırk beş elli gün arası on iki litre. elli günden sonra sekiz on litre ve altmış altmış beş günde buzağımız tamamen sütten çıkıyor. Bu süreç içinde hayvandaki izlediğimiz en büyük farklılık, hayvanlara serbest miktarda süt içişine izin verdiğimiz için hayvanlarda gelişme çok daha hızlı oluyor. Yani hayvan kesif yemi tüketiyor. Dolayısıyla istediği kadar sütü tükettiği için hayvanlarımızda büyüme daha hızlı şekilleniyor. Tek tük ishal vakaları görebiliyoruz. Bunlar beslenme kaynaklı da olabiliyor. Enfeksiyonel olabiliyor. Bunlara daha sonra kuru dönemdeki ineklere uygulanan aşılarda bahsedeceğim ama örneğin şu anda buradaki yaklaşık yirmi yirmi beş buzağının annelerine kesinlikle kuru dönemde herhangi bir aşı uygulaması yapmadık. Yani bu aşı uygulamaları buzağlarda oluşabilecek özellikle rota, korona ile ilgili, ishal sebepleriyle ilgili. Ve inanır mısınız bu grupta bizi ciddi rahatsız edecek kadar ishal vakası yaşamadık. Herhangi bir sorunumuz yok. Bu mevsimden de olabilir. Soğuk mevsimler bizim için daha avantajlı, onu açıkça söyleyebilirim. Bizim en büyük sorunumuz sıcaklarda oluyor. Ee, şu anda buradaki buzağlara uyguladığımız farklı bir şey de e, aşı uyguluyoruz. Evet, buzağlarımıza aşı uyguluyoruz bir firmanın. Ee, B V D ve özellikle hani ileride olabileceği e, İ B R hastalığını taşıyan dişi hayvanlarımızı özellikle korumak amacıyla aşı uygulaması yapıyoruz. Ee, önceden pastörelleye karşı da aşı uygulaması yapıyorduk. Şu anda onu uygulamıyoruz. Biraz sonra göstereceğim. Buradaki buzağlar yetmişinci gün veya yetmiş beşinci gün diğer bölüme geçtiklerinde bir solunum problemi olabiliyordu. Ama şimdi bu sistemi uygulamaya başladıktan sonra, yani hayvanları o buzağı kulübeleri dediğimiz tek tek bireysel bakımdan böyle grup haline bakıma geçirdiğimiz için ta beşinci günden itibaren toplu yaşamaya alıştığı için hayvanlar daha sonraki süreçteki ilk grup haline geldiklerindeki problemleri çok daha az yaşıyoruz. Sadece burada süt içtikleri için, orada daha çok buzağı yemine yüklendikleri için bir miktar beslenmeye kaynaklı ishaller görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi örneğin şu anda burası yaklaşık sıfır derece. Ama güneye bakan bir buzağı bakım yeri olduğu için bakın şu anda güneş çıktı. Hayvanlar bu saatte güneşten faydalanabiliyor. Yani buranın en büyük özelliği, bizim için soğuk önemli değil. Ben üreticilerimize, özellikle kırsal alandaki üreticilerimize şunu öneriyorum. Hayvanlarımızı lütfen soğuktan koruma korkusu, koruma içgüdüsüyle dar alanlara kapatmayalım. Özellikle ineklerimizi üşüyecekler diye biliyorsunuz geleneksel bir ahır metodu yöntemimiz, şeklimiz var. Hayvanlara bakım şeklimiz. Lütfen hayvanlarınızı çok basit, burada da göreceksiniz. Yani güneye bakan, hayvanın serbest dolaşabileceği, altını da temizleyebileceğiniz, ön tarafında yemini yiyebileceği ve hayatını bu şekilde de geçireceği, beslenebileceği ve sağımını da yapabileceğiniz ayrı bir şekilde üç veya beş ineğiniz olsa da bu hayvanları kapatmanızı önermiyorum. Ki o hayvanınız aynı yerde bir de ahırda bağlı olarak doğumu şekillendiriyorsunuz ki o çok büyük problemlere sebep oluyor bağlı hayvanların. Onu da serbest bırakın. Hayvan serbest olarak gezerek doğumunu şekillendirsin. Doğumda oluşabilecek problemlerimizi en aza indirgemiş oluruz. Doğum ne kadar rahat ve kolay olursa buzağının yaşam gücü de, yaşama tutunma gücü de o kadar fazla oluyor. Tarım Bakanlığımızın bu yıl başlatmış olduğu bir kampanyada da belirttiği gibi, yani ineğimiz buzağıya, buzağı doğurduktan sonra dokunmayın. Hayvanımız, ineğimiz buzağı yalasın, kurutsun. Ondan sonra buzağıya derhal ağız sütü dediğimiz kolostrumu içirelim. İlk başta içebildiği kadar.
Ve özellikle göbek kordonunu herhangi bir antiseptikle e, antisepsini sağlayalım. Ve ondan sonra içebildiği kadar kolostrumunu içirelim. Bunu on iki saat içinde devam ettirelim. yirmi dört saat içinde en azından en azından bu buzağımız sekiz litre, içebilirse daha fazla ağız sütünü, anne sütünü, kolostrumu içsin. Bu bizim buzağımızın doğal direncini, doğal bağışıklığını ve hayata tutunma gücünü arttıracak bizim en önemli sorunlarımızdan birisi buzağı kaybı. Buzağı kaybını en aza indirgemiş olacağız. Yani buzağı kayıplarını düşürdüğümüz takdirde bizim elimizde besleyebileceğimiz erkek hayvan, daha sonra gebe bırakabileceğimiz dişi hayvan, doğalıysa süt hayvanımız olacak. Bizim dikkat etmemiz gereken önemli noktalardan birisi buzağının hayatta kalması, hayata tutunabilmesi. Onun için bu küçük, sevimli hayvanlarımız için çok fazla uğraşmamız gerekiyor. Burada uyguladığımız başka sistemlerden birisi de buzağlarımız genel olarak beslenmesinden bahsettim. Gördüğünüz gibi sağlıklı tüy yapıları ve özellikle on on beşinci günde boynuz köreltme işlemlerini yapıyoruz. Zaten süt sığırcılarında önemli bir şey. Erkek hayvanları da üreticimize besi amaçlı e, sat, verdiğimiz, sattığımız için besidedeki performansı etkileyen e, özelliklerden birisi boynuzsuz olması. E, yine burada bahsedebileceğim e, bir diğer ayrıntı. Bu hayvanlarımız şimdi bu güzel temizlenebilir zeminde kalıyorlar. Altta bir e, gübre sistemi var. Yıkandıktan sonra gübre gübre çukuruna gidiyor. Şu anda çok aşırı yağmur yağdığı için dışarıda da bir kum gezinti sahamız var. Onu da göreceksiniz. Bu hayvanlar sürekli gidiyor, toprakta yatıyorlar. Yani buzağı beşinci gün, altıncı gün toprakta yatma imkanı sağlıyoruz biz buna. Doğal olarak geziyor, dolaşıyor, kuru bir zeminde yatıyor ve gidiyor, istikakı varsa o makineden sütünü içiyor. Biz burada günlük olarak hayvanlarımızı, tabi ishal var mı onları kontrol ediyoruz. Herhangi bir öksürük vakası var mı onu kontrol ediyoruz. Şu anda bir, bu, bu alandaki yirmi beşe yakın buzağda herhangi bir öksürük söz konusu değil. Tek tük ishallerimiz var. Beslenme ishalimiz olabilir. Ve e, bir de şundan bahsedeyim size. Buradaki buzağlarımızın şu da bir yanlış, geleneksel bir şey gibi geliyor. Birbirlerini emiyorlar olayı. Kesinlikle bakın yaklaşık on beş yirmi dakikadır buradayız. Hiçbir emme, birbirlerine emme refleksi vakası yok. Yani o konuda içiniz rahat olsun. Sadece emmesi gereken orada iki tane başlık var. Meme, süt gelen.
Emmek istedikleri zaman gidiyorlar, boşa onları emiyorlar. Tabii bu sistemin gereği olarak buzağlarımızın kulaklarında çipler var. Oradan tanımlıyor makine. Buzağımızın yaşını girdiğimiz zaman yaşına göre de sütü belirlediği için onu belli bir program çerçevesinde e, hayvanın beslenmesini sağlıyor. Zaten bu e, sistemin en güzel yanı sütünü içmeyen buzağı biz buradan takip edebiliyoruz. Bilgisayar ekranında görüyoruz. Neden içmediğini gelip e, bazen buzağı bilemeyebiliyor. Rahatsız olabiliyor, ağrısı sancısı olabiliyor. Onun gibi de basit müdahalelerimizi yapıyoruz. Dediğim gibi önlerinde sürekli temiz su, sürekli e, az miktarda koymak şartıyla hiç bitmeyecek şekilde kesif yem, direkt doldurmak e, şey problem oluyor. Kesif yem önünde bekliyor. E, rutubetli nemli havalarda problem yaşıyoruz. O yüzden azar azar yemlerini koyuyoruz. Ve ot ve yonca karışımında sürekli taze olarak önlerinde yeniliyoruz. Yani buzağlarımız bu yaşta çok ciddi bir şekilde geviş almaya başlıyor. Geviş getirmek zaten bu hayvanın temeli. Ona da buzağdan başlamış oluyoruz. Buzağlarımızın direncinin yüksek, güçlü ve hayata daha bağlı olabilmeleri için kesinlikle doğum sürecinin normal şekillenmesi gerekiyor. Doğum fizyolojisi. Biraz önce fizyolojiden bahsettim daha önceden. Yani hormonal olarak gebeliği sonlanmaya yakın dişi bir hayvanda hormonlar salgılanmaya başlar. Ve doğum yatağı kasılmalar, hormonal değişiklikler devam eder. Doğum sancıları oluşmaya başlar. Yavruların genel olarak çoğu ön veya arka olmak üzere normal pozisyonda doğum pozisyonu alırlar ve bu şekilde doğum gerçekleşir. Yani hayvancılık yapan bir işletme doğum ne zaman başladı, ne kadar sancının devam etmesi, tabi bu hayvandan hayvana değişebilir, yaşına göre, gençliğine göre, durumuna göre, ama bunları bilmemiz gerekiyor. Bilmediğimiz için ve aşırı bir heyecandan dolayı biz normal doğum sürecini geçirmesi gereken hayvanı ve buzağı hemen dünyaya getirerek olaya müdahale etmiş oluyoruz. Dolayısıyla o normal doğum sürecini ve doğum kanalındaki buzağının geçirmesi gereken vakti biz çok çabuk ve aşırı güç sarf ederek yapıyoruz. Bu da doğal olarak buzağların yaşam fonksiyonlarını ve normal şekillenmesi gereken fizyolojik olayları engellemiş oluyoruz. O yüzden bu işletmede doğum takibi kesinlikle var ama doğuma müdahale yasak. Doğuma ne zaman müdahale ediyoruz? Doğuma müdahale ettiğimiz durumlar Ters doğum, pozisyon bozukluğu, uterus torsiyonu mutlaka olabilir. Ki bizde açık sistem ve serbest dolaşım sistemi olduğu için uterus torsiyonu da çok rastladığımız bir şey değil. Çünkü hayvanlar geziyor. Yani kurudaki hayvanların hepsi bizim geziyor. Yaklaşık olarak dört beş bin metrekare bir alanda yirmi tane hayvan gezebiliyor. Yani istediği kadar gidiyor, geliyor. Yem yiyor, yatıyor, gidiyor, geliyor. Sportif aktivitesi yüksek olduğu için, bunu özellikle köylü vatandaşlarımıza söylüyorum. Bağlı hayvanların doğumu çok güç. Yavru ölümleri çok fazla ve doğuma müdahaleler çok fazla oluyor. Bir de dediğim gibi acele etmeyin dememin sebebi, lütfen acele etmediğimiz zamanda müdahale etmemiz gerekiyorsa bir veteriner hekim arkadaşa haber verirseniz daha bilinçli, yerinde ve gerektiği şekilde müdahale edilirse buzağının yaşama şansı daha fazla olmuş oluyor. Annenin de zarar görme şansı e, zarar görme şansı daha e, az oluyor. Yani anne daha sonra sağım e, dönemi başladıktan sonra dediğim gibi o e, metabolik hastalıklara yakalanma şeyi düşüyor. Riski azalıyor. Sağlıklı bir süt verme süreci ve daha sonra sağlıklı bir tekrar gebe kalma süreci yaşıyor. Bu da e, doğumun doğuma müdahale ta o hayvanın süt döneminde ciddi etkileyen bir e, yanlışlık diyeyim. Yerinde ve uygun zamanda müdahale mutlaka gerekli. Onu da ayrıca söyleyeyim. Şimdi burada bu makinenin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ee, dediğim gibi şu anda bu makine çalışıyor. Arka tarafta buzağlarımız çekiyor. Burada soğutulmuş sütümüz var. Yine burada sütümüzü yaz kış dört derecede tutuyoruz. Sebebi herhangi bir mikroorganizma ürememesi için sütümüzü soğuk tutuyoruz. Buradaki süt dört derece makine çekiyor. otuz dokuz kırk dereceye anında ısıtıyor. iki yüz elli gramlık porsiyonlar halinde hayvana sunuyor. Hayvan orada sütü biçir, buzağı sütü içtikçe tekrar tekrar e, veriyor. Aslında bu biraz şeye benziyor. Doğala yakın. Yani annesini emen bir buzağı da meme başlığının duruşundan tutun, sistemin devamlılığına göre buzağı istediği kadar ve belli bir zaman aralıklarına besleniyor. Doğala yakın olduğu için buzağının gelişmesi çok daha fazla. Bizim normal sistemlerde uyguladığımız sabah akşam bazen üç üç defa da veriyorlar da sabah akşam verilince fazla miktarda sütü iki buçuk üç litre gibi sütü aşırı daha buzağlarda biliyorsunuz Birinci mide gözü işkembe dediğimiz yapı şekillenmediği için direkt abomazum dediğimiz asıl mideye indiği için orada aşırı derecede süt asidoza sebep verebiliyor. Yani bu da buzağının o sütten yararlanmasını engelliyor. Yani buzağı emdiği sütün faydasını göremediği için de büyüme daha az oluyor. Onun için azar azar sık aralıklarla içilen süt buzağının gelişmesini, doğal olarak direncini daha çok yükseltiyor. Burada şundan bahsetmedim, şu anda aklıma geldi ama diğer uygulanan sistemlerde ayrı ayrı göz göz bakılan buzağlarda artlara sap, altlık yayılıyor. Bunun en büyük dezavantajı bir işçilik. Onu her gün temizletecek işçi bulamıyorsunuz. Dolayısıyla bir de memleketimizde sap, kabayam çok pahalı. <laughs> Onun için maliyeti de yüksek. Tabii her işletmede bu şekilde bir yatırım muhakkak yapamayabilir. Ama diğer uygulanacak sistemde de o hayvanın altının kuru olması için ciddi fiziksel e, uğraşı gerektiriyor. Onu uygulamamız lazım. Yani hayvanın altını sürekli kuru tutmamız gerekiyor. O özelliği de burada belirteyim. Sevgili üreticiler, buzağı bakım, besleme ve yetiştiricilik bölümümüzde şu anda buzağlarımızın yaklaşık yetmiş yetmiş beş gün sütle besleme döneminden sonra buzağlarımızı aldığımız ve yaklaşık dördüncü ayın sonuna kadar beslediğimiz bölüme geldik. Buradaki e, buzağlarımız dişi erkek karışık halde bulunuyorlar. Tabi burada çoğunluğu yine dişi, erkekleri süt emerken satıyoruz. dört aya kadar buzağlarımız burada kalıyor. Burada yaptığımız herhangi bir farklı uygulama yok. Sadece özel formüle edilmiş bir kesif yem yiyor buzağlarımız sınırsız olarak ve diğer tarafta da ot ve yonca karışımı olarak kaba yem yiyorlar. Buradaki besleme e, metodumuz sınırsız. Gördüğünüz gibi altlarında yatak malzemesi olarak sap kullanıyoruz. Dışkıların üzerine atıyoruz. Bunlar daha kış çıkasıya kadar böyle geçiyor. Şu anda biliyorsunuz Aralık ayındayız. Kışın ortalarına doğru ilerliyoruz. Dışkı katı olduğu için onu almıyoruz. Veyahut da katılaştırmak için sürekli sapla takviye ediyoruz. Biz zaten işletmemizde sap balyasını genelde yataklık olarak kullanıyoruz. dört aylıktan sonra buradaki hayvanlarımız yandaki diğer padoğa alıyoruz. Yanda da altı aya kadar bir besleme uyguluyoruz. altı aydan sonra Dişi hayvanlarımız bulunuyor zaten orada. Elimizde erkek hayvanlar dört aydan büyük bulundurmuyoruz. Dişi hayvanlarımızı da altı aydan sonra asıl genç düvelerin olduğu bölüme alıyoruz. Buradaki beslenme sistemi tamamen buradaki alışık olmuş oldukları kesif yem ve kuru ot yonca karışımıyla değişiyor. Burada silaj, mısır silajı, yonca silajı, dolgu maddesi olarak yine sap ve otla beslemeye geçiyoruz. Buradaki düvelerimizin önünden kesif yemi kaldırıyoruz. Fabrika yemi düve yetiştirilince şu anda kullanmıyoruz. Sadece mineral ihtiyacını karşılamak için, vitamin ihtiyacını karşılamak için eksik olabileceğini düşündüğümüz katkı, katkı olarak kaba yemin içine karıştırıyoruz. Buradaki hayvanlarımız tamamen kaba yemle beslenerek büyümektedir. Teşekkür ederim.